Biliyorsunuz, kişisel hava araçları pazarı son zamanlarda iyice hareketlendi. Herkes daha uzağa, daha güvenli ve tabii ki daha uzun süre uçmanın bir yolunu arıyor. Peki ya size tüm bu hayalleri, hatta daha fazlasını gerçekleştirmeyi vaat eden yepyeni bir oyuncu var desem? Hadi gelin bu iddialı makinenin ardındaki sırları hep birlikte çözelim.
Şöyle bir düşünelim. Jetson One gibi popüler araçları düşününce akla ilk gelen eleştiri ne oluyor? Elbette o kısacık uçuş süresi. Peki ya tüm bu limitleri ortadan kaldıran, hem iki kişilik hem de 2 saat havada kalabilen bir araç olsaydı? İşte bu soru bugünkü incelememizin tam da kalbinde yer alıyor.
Şimdi ekrandaki farka bir bakın, resmen inanılmaz. Solda hepimizin bildiği tek kişilik ve taş çatlasa 20 dakika uçabilen Jetson One var. Sağda ise Fransız üretici DTA'nin yeni harikası JP One'ın akıl almaz vaatleri duruyor. İki koltuk ve tam 2 saatlik, evet yanlış duymadınız, 2 saatlik bir uçuş süresi. Bu kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını yeniden yazmak demek.
Peki bu kadar iddialı olan bu makine de neyin nesi? İşte karşınızda DTA JP1. Bakın, bu sadece bir konsept çizim değil, arkasında yılların havacılık tecrübesi olan bir firmanın ürettiği çok daha ciddi ve yetenekli bir hava aracı.
Şimdi şu özelliklere bir göz atalım. Gerçekten çok etkileyici. JP1, iki kişiyi ve eşyalarını rahatça taşıyacak tam 180 kiloluk bir kapasiteye sahip. Saatte 150 kilometre hıza çıkabiliyor ve isterseniz kendiniz kullanın, isterseniz otonom modda uçun. Bu özellikler onu Amerikan ultra hafif kategorisinin fersah fersah ötesine taşıyor. Her şey kulağa harika geliyor, değil mi? Ama durun bir dakika. Burada çözülmesi gereken bir fizik bilmecesi var. Yani günümüz batarya teknolojisiyle bu kadar uzun bir uçuş süresi nasıl mümkün olabilir ki? İşte tam bu noktada işler gerçekten ilginçleşmeye başlıyor.
Şu rakamı bir kez daha tekrar edelim. Tam 2 saat. Bu süre piyasadaki benzerlerinin sunduğu o 15-20 dakikalık sürenin 6 katından bile fazla. Bu hani ufak bir gelişme falan değil, eğer gerçekse adeta bir devrim demek. Ama nasıl?
Şimdi bu tablodaki en ilginç kısım ne biliyor musunuz? JP1 çok daha büyük ve ağır olmasına rağmen disk yüklemesi dediğimiz kritik bir verimlilik ölçüsünde Jetson One'la neredeyse tıpatıp aynı. Peki bu ne demek oluyor? Şu demek, eğer JP1 de tamamen pille çalışsaydı uçuş süresinin de Jetson One gibi 20 dakika civarında olması gerekirdi. O zaman bu fazladan ağırlığa rağmen bu süre nasıl bu kadar uzuyor? İşte bu bizi o meşhur sorumuza geri getiriyor.
İşte milyon dolarlık soru tam olarak bu. Fizik yasaları bize bir şey söylüyor, DTA ise bambaşka bir şey iddia ediyor. Bu imkansız gibi görünen denklemin sırrı ne olabilir?
De işte gizem çözülüyor. Cevap, aracın tamamen elektrikli olmamasında saklı. Anlaşılan DTA mühendisleri bu zorlu bilmeceyi çözmek için kutunun epey bir dışında düşünmüşler.
İşte bu kadar basit ve bir o kadar da zekice. JP One safkan bir elektrikli araç değil, o bir hibrit. Tıpkı bazı elektrikli arabalardaki menzil artırıcılar gibi uçuş sırasında bataryaları sürekli şarj eden benzinle çalışan bir jeneratöre sahip. Ama tabii bir sorunu çözmek genellikle yeni bir sorunu beraberinde getirir. Bakın, bu jeneratör tek başına yaklaşık 136 kilo. Üstüne bir de paraşütü ekleyince aracın gövdesi, o 8 motoru ve pervaneleri için geriye sadece 130 kiloluk bir pay kalıyor. Bu, mühendislik açısından inanılmaz zorlu bir denklem. Bataryalar ve yakıt için neredeyse hiç yer kalmıyor. İşte DTA'nın mühendislik dehası burada devreye giriyor. Sadece bir jeneratör koyup bırakmamışlar. Bu ciddi ağırlık problemini çözmek için verimliliği artıran birkaç tane çok akıllı aerodinamik hileye başvurmuşlar.
İlk numara pervanelerin yerleşiminde. Jetson One gibi araçların aksine JP1'de ön pervaneler daha alçakta duruyor. Bu ne işe yarıyor? Araç ileri doğru uçarken arka pervaneler ön pervanelerin yarattığı o çalkantılı kirli havadan etkilenmiyor. Sonuç, daha az enerji harcayarak daha fazla itki gücü elde ediyorlar. Yani daha yüksek verimlilik.
İkinci ve bence çok daha zekice olan hile ise bu dinamik kanatlar. Araç ileri hızlanmak için burnunu aşağı eğdiğinde bu küçük kanatlar açılarını sürekli olarak ayarlayarak yere paralel kalmaya devam ediyorlar. Böylece ne oluyor? Tıpkı normal bir uçağın kanatları gibi sürekli olarak kaldırma kuvveti üretiyorlar. Peki bu akıllı kanatlar ne kadar işe yarıyor? DTA'ya göre aracın ihtiyaç duyduğu toplam kaldırma kuvvetinin tam %10'unu tek başlarına üretiyorlar. Bu da motorların taşıması gereken yükü %10 azalttıkları anlamına geliyor. Bu da doğrudan daha az yakıt tüketimi ve daha uzun uçuş demek. Zekice bir tasarımın ne kadar büyük bir fark yaratabileceğinin harika bir kanıtı. Performans, verimlilik, hepsi harika. Ama konu kişisel havacılık olduğunda hiçbir şey güvenlikten daha önemli değildir, değil mi? Neyse ki DTA bu konuyu da epey ciddiye almış görünüyor. JP1 adeta yürüyen bir güvenlik kalesi gibi tasarlanmış, acil durumlar için balistik bir kurtarma paraşütü standart olarak geliyor. Araçta tam 8 tane motor var ve en inanılmazı ne biliyor musunuz? Bu motorlardan 3 tanesi tamamen dursa bile araç uçuşuna devam edebilecek şekilde tasarlanmış. Üstüne üstlük her motorun kendi bağımsız güç kaynağı var, yani güvenlik katman katman düşünülmüş.
Peki tüm bu bilgileri şöyle bir toparladığımızda karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? JP1, kişisel havacılığın geleceği hakkında bize ne anlatıyor? Şurası çok net ki DTA piyasadaki çok büyük bir ihtiyacı görmüş. İnsanlar daha uzağa gitmek, daha fazlasını yapmak istiyor. 2 saatlik bir uçuş süresi bu araçları hafta sonu eğlencesi olmaktan çıkarıp gerçek birer ulaşım aracına dönüştürme potansiyeline sahip.
Ve belki de en can alıcı nokta bu. JP1, garajda bir prototip üzerinde çalışan yeni yetme bir girişimden çıkmıyor. DTA, havacılık sektöründe yıllardır var olan, kendini kanıtlamış, 33 ülkeye 500'den fazla hava aracı satmış ciddi bir üretici. Bu da projenin hayalden gerçeğe dönüşme ihtimalini fazlasıyla artırıyor.
Hibrit güç, akıllı aerodinamik çözümler ve arkasında duran köklü bir üretici JP1, pazardaki bir boşluğu doldurmaktan çok daha fazlasını yapıyor olabilir. Belki de şu anda kişisel hava araçlarının bir sonraki evrimine, bir sonraki çağına tanıklık ediyoruz. Bunu bize zaman gösterecek.